Bebeğimizi kaybettik. Bebeğimiz gitti. Dün akşam kendi kendine bile su içmek için çok uğraştı. Haznenin yanına gidip sularını içmeye çalışıyordu garibanım. Akşam sağdı. Sabah kalktığımızda maalesef bu vaziyette gördüm. Şimdi e, kendisini bahçemde büyük annesinin ve geçen sene doğan ablasının, maalesef onu da bir nedenden dolayı kaybol, kaybettik. Oraya defnedeceğim. Çok özür dilerim seni yaşatamadığım için. Güzel çocuk. Keşke yaşasaydın. Biz yaşatamadık, sen de dayanamadın. Umarım diğer tarafta mutlu yaşarsın. Mutlu ol. Mutlu ol. Mutlu ol.